Chat'ine yazın abi, şu T S'ye baksın onu an- bak küfretmek istemiyorum. Beni kızdırmayın. Hocam benden de katkı olsun, hangi ekran kartını düşünüyorsun? Hangi dizileri izliyorsun Jaho? Ee, Deathstroke izlediğim dizi sayısı çok fazla ya. Onun bir listesini bir ara e, sayfamdan paylaşmıştım ama ekran kartını falan da sayfadan paylaştım. Ee, G T X dokuz yüz yetmiş alacağım. Bu adam mıydı? Bana öyle gelmiş. Arkadan ananı sikeyim.
Merhabalar.
Alo.
Buyurun. Alo.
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 Oğlum şunun T S'nin sesini az açayım, dur. Duyamam. Heh, duydum. Alo.
Alo.
Oğlum sen gavat mısın?
Geleceğim mi T R'de onu söyle.
T R'de M R'de gelemem kardeşim. Yayındayım şu anda da.
Ya kardeşim ben başlattım.
Ben sana, ben sana, ben sana, ben sana tek bir şey diyeceğim.
Girdim o zaman.
Ferit.
Söyle.
Biz eee headshot'ı ne zaman yapacağız abicim? Ha?
Kardeşim headshot için inan zamanım yok.
Ha. Şu an ne yapıyorsun gavat?
Şu an y- yayın yapıyorum abi. Solo queue. Yayın.
Anladım. Yayın için zamanın var. Bir gün yayınına bizi ayıramıyorsun.
Anladım.
Anladım. Anladım. Görün arkadaşlar.
Kardeşim bir dakika. Bir dakika.
Bak kardeşim demekten de çekinmiyor.
Bir dakika. Bir dakika.
Bu kadar da ahlaksız. Ha.
Bir dakika. Bu solo queue.
Evet.
Ben LoL oynuyorum.
Evet. Evet.
Solo queue ve train atıyorum aynı zamanda kardeşim.
T R'de mi train atıyorsun?
Evet abi olabilir. Hero trainliyorum.
Anladım hocam. Ne oynuyorsun? Hangi hero?
Bilmiyorum bakacağız şimdi <laughs> duruma göre.
Hocam sen oynasan oynasan Azir mazir oynarsın. Yeteneksiz hero'su. Onlardan devam etsen.
Ay. Aa, bak ağır konuşmayalım Jahrein.
Sen onlardan devam et.
Ağır konuşmayalım hocam.
Skill shot olmayan hero'lardan devam hocam. Sıkıntı yok.
Azire yeteneksiz hero'su dediğin için zaten şu anda kendi kendini bitirmiş oluyorsun.
Anladım. Anladım. Peki. Anladım.
Anladım. Anladım. <laughs>
En, en yetenek gerektiren de Zed'dir şimdi değil mi? Evet peki.
E tabii ki hayır.
Anladım.
Z. Ha, Z'de de, Z deseydin okey diyecektin.
En yetenek gerektiren hero kim lan? Söyle bana. Pardon özür dilerim.
En yetenek.
Şampiyon. Şampiyon. Evet buyurun. Buyurun söyleyin.
Ee, em,
Ali Kanke'ye teşekkür ediyorum bu arada. Evet bu, buyur anlat.
bilmem. Yani duruma göre değişir aslında.
Duruma göre nasıl değişir?
Hani mid lane'de mi?
En yetenek gerektiren hero'yu söyleyeyim mi?
Mid lane'de mi?
Mid, mid. Evet mid, mid, mid. Mid.
Ee, T F olabilir. Azir olabilir.
Sen ciddi misin ya?
Evet evet.
Anladım.
Şu, kesinlikle ciddiyim bu arada.
T F diyorsun, Azir diyorsun.
Ekko olabilir.
Ekko, evet başka.
Aynen.
Hocam bir de e, ben son yayınında bir şeye çok takıldım.
Başka
O konuda e, söylemem gereken bir şey var.
L B O. Timo. Ha Yasuo olabilir aynen. Efendim söyle.
Abi cleanse cleanse diyorsun. Onu bir düzeltelim.
Cleanse.
Evet kulaklarım tırmalandı çünkü cleanse de abi ona.
Okey. Okey.
Tamam benim diyecek başka bir şeyim yok. Şu headshot olayını da bir gün yapalım artık. O kadar overlay falan hazırlattım ben insanlara.
Tamam kanka valla valla yapacağım. Yapacağız.
Onu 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 artık bir yapalım yani. Ben çünkü doldum bu Twitch hakkında söylemek istediğim şeyler var benim.
O zaman bir saniye ya. Pazar günü maçımız var bir saniye.
Tamam, maçtan sonra bira içmeye gitme abi.
O zaman pazartesi yapıyor muyuz?
Maçtan sonra bira içmeye gitme.
Pazartesi yapıyor muyuz? Tamam, pazartesi yapıyor muyuz?
Abi ben pazartesi, salı Berlin'e gitmek zorundayım. Benim konsoloslukta işim var.
Okey, o zaman pazar günü konuşalım.
Pazar günü konuşalım. Maçtan sonra bira, bira yapma abi.
Tamam.
Yapma. Bir, bir haftada yapma.
Tamam kanka. Tamam. Seninim. Söz.
Anladım.
Önümüzdeki hafta içi.
Tamam anladım. Okey. Öpüyorum o zaman. Yayındaki herkese de selamlar.
Ben de öpüyorum seni. Teşekkür ediyoruz.
Ee, kukusu olanı kukusundan, pipisi olanı pipisinden öpüyorum.
Onur verdiniz efendim.
Bol şans diliyorum efendim.
Onur verdiniz efendim. Teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
Ee, eyvallah.
E, evet.
Bağış sayfasında sıkıntı mı var demiş Dora. Dora.
Orayı sikeyim. Anca Ferit gibi angutlara bağışlat.
Beni Kavala ya.
Evet hocam geldim. Kavala mı dedin?